İknanın otoritesine hoş geldiniz. En iyi satıcılar danışman ve liderlerdir. Bu kavramı ilk defa Brian Tracy'nin Satışın Psikolojisi kitabında okumuştum ve beni çok etkilemişti. Çünkü yaklaşık 8 yıl önce ilk kitabımı çıkarttım ve 7 yıldır aktif danışmanlık yapıyorum. İletişim danışmanlığı üzerine kendimi geliştirirken en çok üzerine durduğum konu benim danışanlarıma nasıl alan açabileceğim üzerineydi. Ve daha sonrasında satışın içinde de şunu fark ediyorsunuz ki aslında her şey müşterinize kendisini ifade edebileceği alanı açmak üzerine. Eğer müşteri kendisini rahat anlaşılmış hissederse ve ona bu alan satıcı tarafından liderlik edilerek açılırsa müşteri kendisini iyi ifade edebiliyor ve emin ellerde olduğunu hissederek size güven duymaya başlıyor. Ve satış sizin de bildiğiniz üzere %50'si güvenden oluşan bir sürece yayılmış durumda artık. O yüzden güven çok önemli ve her zaman da önemliydi. Liderlik ve danışmanlık aslında satıcının en iyi becerileri diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi iki tane aslında bu yuvarlakları alan olarak adlandırıyoruz. Bir tarafta geniş alan açılmış bir insan var ve mutlu. Diğer tarafta ise alanı daralmış bir kişi var. Örneğin bir doktora gittiniz ve doktor sizi hiç doğru düzgün muayene etmeden, size doğru düzgün sorular sormadan sadece uzaktan bir size bakış attı ve hemen size bir ilaç yazıp sizin sağlık sorununuz bu ve bu ilacı alın diye sizi gönderdi. Farklı bir doktora gitmek istediniz. Farklı bir doktora gittiniz ve doktor sizi karşıladı, size sorular sormaya başladı. Şikayetiniz nedir dedi. Neden rahatsızsınız dedi. Bir bölge gösterdiğiniz oraya dokunmaya, anlamaya başladı ve sonrasında da sizi muayene ettikten sonra size ilaç yazdı ve sizi gönderdi. Hangi doktorun yazdığı ilacı almaya daha yakınız? Hangi doktorda kendimizi daha iyi hissederiz? Tabii ki de bize soru soran, bizi anlamaya çalışan, bizi muayene eden doktor tarafından yazılan ilaçları almaya daha yakınızdır, daha meyillizdir. İşte satıcı da danışmandır, liderdir derken biraz da bundan bahsediyoruz. Satıcı alan açar, ihtiyacı anlar ve karşı tarafın ihtiyacını anladıktan sonra ürününün ona uygun olup olmadığına karar vererek ürünü karşı tarafa ulaştırır. Satış da bu değil midir zaten? Elinizdeki ürün veya hizmeti karşı tarafın ihtiyacı, istek ve sorunlarına göre karşılaştırıp onun fayda sağlayacağını anlamak ve bu faydayı karşı tarafa inandırmak, ikna etmek. Yani ürün ve ihtiyacı birleştirmek. Aslında temelde yaptığımız bu ve sorular buraya kapı açıyor, alan açıyor. Çünkü danışmanın, liderin ve satıcının ortak özelliği güçlü sorular sormasıdır. Soru sorduktan sonra, yani soru sorma becerinizi bu eğitimden sonra geliştirdikten sonra siz artık müşterilerinize alan açmaya başlayacaksınız.
Sadece müşterilerinize de değil, çevrenizdeki insanlara, yakın ilişkilerinize de alan açmaya başlayacaksınız. Sorular siz susuyorken dahi sizin adınıza konuşmaya devam eden aracılar gibidirler. Sorular sizin kalitenizi belli ederler. Karşı tarafa alan açarlar. Sizi net bir şekilde belli ederken sizin istediğiniz konuda da odağı tutarlar. Faydaya odaklanmak istiyorsanız doğru sorularla faydaya odaklanırsınız ve karşınızdaki müşteriyi de o faydada tutarsınız. İkna etmek için sorular birebirdir. İhtiyacı anlamak için birebirdir ve sizin ne kadar profesyonel olduğunuzu sorduğunuz sorularla birlikte açtığınız alan gösterecektir. Eğitimde görüşmek üzere. Sizi eğitime bekliyorum.